Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyorduk. E, piyasa beklentisinin doğrultusunda iki buçuk puanlık bir indirime gidildi. E, politika faizi yüzde kırk beşe çekildi. E, tabii e, karar metnine de baktık, hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey'le karşınızda başlıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, yani dün de konuşmuştuk, ondan önceki gün de konuşmuştuk. İki buçuk, yani iki yüz elli baz puanı siz de e, öngörmüştünüz. E, piyasalarda pek bir hareketlenme olmadı ki borsada hafif bir gevşemenin dışında. Piyasa zaten fiyatlamış mıydı bu iki yüz elli baz puanı?
Piyasa zaten fiyatlamıştı ama e, demek ki borsa gevşediğine göre beş yüz baz puan da bekleyen az değilmiş. <laughs> Orada da varmış.
Evet.
Epey varmış yani. Biraz orada kuşkuya giderildi. Bu oynaklık yani işte akşamüstü falan gider borsadaki oynaklık, net durumu görürüz. E, Merkez Bankası'nın e, şeyine baktığımız zaman e, metnine, metin çok önemli. Fiyattan evvel, yani indirdiği iki yüz elli baz puandan önce orada ne demek istemiş? Bu çok önemli. Aslında diyor ki eğer benim öngörülerim daha iyi olsaydı, geleceğe beklenti daha iyi olsa beş yüz baz puan bile indirebilirdim geliyor. Nereden çıkıyor bu laf? Bakalım. Şimdi metni bazı cümleler var. O cümleler çok önemli. Aralık ayında enflasyonun ana eğilimi gerilerken öncü veriler Ocak ayında öngörülerle uyumlu bir artışa işaret etmektedir. Diyor ki yükseliyor. Bak enflasyon yükseliyor diyor.
Hı hı.
Yani şeye bakmayın diyor, aralığa bakmayın diyor. Zamana bağlı fiyat belirleme ve geçmiş enflasyona endeksleme eğilimi yüksek hizmet kalemleri öne çıkmaktadır. Evet. Bu diyor ki zamana bağlı ve bir kerelik, yani bu dedik ya yönlentilen ve yönlendirilen fiyatlardaki artış çok yüksek diye.
Evet.
Bu da o da ona dikkat çekmiş. Zamana bağlı, bunlar bir kerelik zamana bağlı fiyatlamalar, bir kerelik fiyatlamalar, bu çok yüksek diyor. Ama asıl dikkat çektiği konu, bizim sürekli üzerinde durduğumuz konu. Ne diyor orada? Ya diyor kamu kesimi, cümleyi de şöyle kurmuş. <laughs> Oradan çok güzel çıkarabilirsiniz. Ya diyor kamu kesimi bana destek ver diyor. Bak şey yapıyorum, maliye politikaların, politikasının artan eşgüdümü de bu sürece önemli, önemli katkı sağlayacaktır. Hala sağlamamış. Bu cümle üç veya dördüncü metindir var ama bir türlü sağlamıyor. Hadi artık bana destek verin diyor. Ankara'ya çağrı yapıyor. Hadi diyor bana destek verin. Ama maliye tarafına hiç ırgın, hiç ırgalanmıyor, hiç umurumda değil. Ben diyor harcamaya devam edeceğim kardeş. Sen diyor keyfine bak diyor. Dolayısıyla bu da Merkez Bankası'nın enflasyonun geleceğine ilişkin kuşkularını ciddi şekilde artırmış.
Çok ciddi şekilde artırmış.
Evet.
Bu tabii sıkıntı. Bunu kuvvetlendiren bir başka şey de bir, iki, üç, dört, beş, altıncı paragrafta diyor ki likidite koşulları yakından izlenecek ve sterilizasyon araçları ek tedbirler ile, bu cümle yeni girmiş, ek tedbirler ile etkili şekilde kullanılmaya devam edecek.
Evet.
Ek tedbir ne? Niye ek tedbir hissediyorsun? Almak hissediyorsun? Çünkü enflasyon diyorsun, bundan sonra artık düşüremem. Bunlar yetmiyor. Şu ana kadar uyguladığım para politikaları buna yetmeyecek. Çünkü kamu kesiminden hala umudu kesmiş. Bana destek vermeyecek diyor kamu kesimi diyor.
Hı hı.
Ben de bunlarda elimden geleni yapacağım. Ama diyor ne kadar yapacağım bunu hep beraber göreceğiz.
Evet.
İşte beylik laflar, bunlara hiç girmek istemiyorum. Maliyenin destek vermiyor olması çok ciddi sıkıntı. Hiç o konudaki şeyleri yok. Bir cümlede şu, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme eğilimi sergilemekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru oluşmaya devam ediyor diyor. O zaman demek ki beklentilerin kötü senin. Merkez Bankası olarak beklentilerin kötü. Şimdi bütün bunlar insanları yine diken üstünde tutacak. Peki Ocak ayı enflasyonu beklendiği gibi yüksek çıkarsa Mart'ta ikinci faiz indirimi gündeme gelecek. Faiz nasıl indireceksin o zaman?
Evet.
İndiremeyeceksin. Demek ki bu senin geleceğe yönelik enflasyona ilişkin beklentilerin kötüleşecek. Bu çok net. Muhtemelen dört buçuk civarında, dört dört buçuk civarında bir enflasyon bekliyorlar. Demek ki beşe altıya doğru bu beklenti çıkmış yukarıya doğru. Çekmişler bunları yukarı beklentilerini. Öncü verilere bakmışlar.
Evet.
Öncü veriler belki de altı yedi işaret ediyor. beş altıya razı olacaklar. Ama asıl beklenti daha evvel yılbaşından evvel dört dört buçuk seviyesinde bir enflasyonmuş. Benim algıladığım o. Onlar bunu telaffuz etmiyorlar.
Hı hı.
Burada bir cümlede şu Ebru Hanım. Diyor ki içeride bizim aldığımız tedbirler çerçevesinde içerideki talep düşüyor. Yeteri kadar da düştü. Bu ne demek biliyor musun? Vatandaş gerekli desteği verdi. Artık vatandaştan bir şey alamayız diyor. Yani talebi kısarak artık enflasyonu düşüremeyiz diyor. Bak bu cümle çok önemli.
Evet.
Vatandaş gerekli desteği verdi. Yani vatandaşlar artık bir şey beklemeyin. Maalesef bu, bunu siyasi kesim anlamıyor. Buradaki en önemli şey, enflasyonun önündeki en önemli şey ne biliyor musun? Siyaset. Bütün bunları toplarsan siyaset. Merkez Bankası ne demek istiyor? Beş cümleyle özetleyimse faizi indiriyorum ama enflasyona kuşkularım giderek artıyor diyor. Faizlerin e, yönüne ay bazında belirleyeceğim. Çünkü kuşkularım var diyor. Yani beklentim kötü diyor. Onun için böyle toplu bir bakışa girmiyorum. Bir yıllık düşecek eğilime girmiyorum diyor.
Dolayısıyla e, ben de ay bazında belirleyeceğim abi. Hiç bana gelecekte enflasyon düşecek falan ona bakmayacağım diyor. Eğer diyor istediğimiz şekilde gitmezse ay bazında tedbirler uygulamaya başlayacağım diyor.
Ama aylık hedef doğrultusunda gidiyorlarsa o zaman yani bu sefer de bir faiz indirimine gitmemeleri gerekmiyor muydu peki?
Şimdi orada şey, şey çok ama baskı çok belli. Tamam, baskı çok. Ee, burada dün TÜSİAD'da sevgili Hakan Kara konuştu. Profesör Hakan Kara e, eski Merkez Bankası baş ekonomisti ki iyi bir iktisatçıdır hakikaten. Öngörüleri de çok iyidir gerçekten. TÜSİAD'da bir konuşma yapıyor. Konuşmasının sonunda bir anket yapmaya çalışıyor. Diyor ki TÜSİAD'da iş adamları varken enflasyonun yıl sonunda yüzde otuza ineceğine ilişkin beklentisi olanlar elini kaldırsın diyor. Salonda çıt çıkmıyor. Hiçbir el kalkmıyor. Şu bu çok enteresan.
Evet.
Kimse inanmıyor çünkü. Ebru Hanım, merkez inanmıyor şimdi. Bak Merkez Bankası sen diyor kamu kesimi bana destek vermiyorsun. Benim yapacağım bu. Ötesi yok. Faiz indiriyorum ama enflasyona kuşkularım çok yüksek diyor. Vatandaş yeteri kadar destek verdi. Maliye sen de destek ver diyor. Maliyede çıt yok. Bak birkaç gündür Mehmet Şimşek yok ortalıkta, farkında mısınız?
Evet, en son Londra'daki mesajlarından sonra çok ses duyamadık Mehmet Şimşek'ten.
Hafta başından hafta başından beri yok. Hani bir, bir sürü kabine değişiklikleri bilmem nesi falan konuşuluyor. Ama ortada hiçbir şey yok. Bakın şu cümle çok önemli. Yurt içi talebin enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyede bulunduğunu gör, e, görüyoruz diyor. Bakın çok önemli. Yurt içi talep, yani talebin düşmesi, vatandaş talebi düşmüş, düşürmüşler. Bu diyor enflasyonu da destekliyor diyor. Mali olarak sen ne destek veriyor? Maliye yanaşmayan ben diyor. Ben harcayacağım abi diyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi sıkıntı bu. Ya aslında enteresan bir metin olmuş doğru okursanız.
Evet.
Enteresan metin yayınlamışlar. Yani birçok şeyi diplomasiyle, Merkez Bankası diplomasi diliyle gizlenmeye çalışılmış ama üstü ortada çok ciddi mesajlar verilmiş. Kim anlayacak bunu? Ben de maliyecilerin hiç anlayacağını anlamak istediğini tahmin etmiyorum. Şimdi bütün kanallar, televizyon kanallarında vesaire herkes anlatıyor şimdi. Bunu açıklamaya çalışıyor. Ey maliye sen burada bilgi al diye ama maliyenin ben alacak arasında değilim. Şu güzel, Merkez Bankası hakkını vermiş. Vatandaş yeteri kadar tasarruf ediyor. Artık vatandaşa dokunamayız diyor. Dokunmayın diyor. Maliye olarak sen tedbir aldı. Çok güzel bir yani. Akıllıca bir metin hazırlanmış. Doğru bir metin hazırlanmış yani.
Evet. Yani tabii maliye bunu ne kadar duyacak orasını bilemiyoruz. Ee,
Ama evet. Ama iş dünyası enflasyonun yıl sonunda yüzde otuza düşeceğine inanmıyor. Bu çok önemli. İnanmıyor.
Evet.
Evet, şu metin gösteriyor ki Merkez Bankası'nda kuşkusu yıl sonunda enflasyonun yüzde yirmi bir veya yüzde otuz olacağına ilişkin beklentisi iyice kötümserliğe dönüşmüş. Ben faizi diyor isteyerek yapmadım anlamına geliyor. Faiz isteyerek düşürdüm anlamına gelmiyor bu metin. İsteyerek düşürmedim anlamına geliyor.
Evet.
Düşürdüm ama geleceğe yönelik kuşkum çok fazla diyor. Çok önemli bu cümle. Kuşkum çok fazla diyor geleceğe yönelik.
Evet.
O zaman Mart'taki faiz düşüşü şimdiden sıkıntı yaratacak gibi görünüyor. Tabii Mart'ta uzun bir süre var. Türkiye'de iki ay süre çok uzun bir süre. Yani uu, yirmi yıl gibi Türkiye'de iki aylık bir süre.
Öyle. Evet. Neyse, TÜSİAD'ın da beklentisi yüzde otuzun altına gelmeyeceği ama şey tabii, TÜSİAD sanayici falan olmaya gerek yok. Sokaktaki vatandaş da zaten onun altına gelmeyeceğini çok iyi biliyor. Peki, sıcağı sıcağına değerlendirdiniz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.